Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz.
Ya Zeynep
Arkadaşlar bugün yine sizlerle birlikte Allah. Ekber. Sizinle birlikte bir video çekiyorum. Ne çekiyorum? Arkadaşımla görüntülü konuşuyoruz şu an. Elif. Vazgeçemediğim Elif.
şey videosu çekelim.
Ne?
Beraber birbirimize sorular soralım.
Şimdi beraber birbirimize sorular soracağız. Allah'ım ya.
Bu arada bir YouTube kanalı.
Heh, oldu. Şimdi ne soracağım bana acaba?
Tamam hadi. Bu arada YouTube'un başlasın.
Benim burcum ne?
Hadi başlayalım.
İlk ben başlıyorum, benim burcum ne?
İkizler. İkizler mi?
Hayır. 3 hakkım var.
Evet. Şey koç.
Hayır.
Nasıl ya? Akrep.
Hayır.
Ya nasıl ne? Neydi?
Elif bak, senin verdiğin kitap hala bende duruyor. Bunu da Elif verdi, görüntülü konuştuğumuz kız.
<laughs> Senin de bana verdin. Neydi burcun?
Söyleyeyim mi?
Boğa mı?
Evet. <laughs>
Aa, son anda aklıma geldi.
Hadi yanıma gelme Elif.
Peki benim burcum ne?
Yay.
Bin kere söyledim. Evet.
<laughs>
Çünkü biz bir kere şeye gitmiştik böyle Kuvayi Milliye Müzesi, oradan da kitapçıya geçmiştik. Kitap aldık böyle bir sürü kırtasiye malzemesi falan kalem aldık. Ondan sonra orada böyle bir tane yay vardı. O da aman ayraç vardı, kitap ayracı. Bir de orada yay vardı. Öyle üstüne yay yazıyordu ve ben onu Zeynep'e bin kere gösterdim.
Ha, evet biliyorum, ben onu biliyorum. Sen kaktüslü kalem de almıştın. Evet, kaktüslü kalem de almışlardı.
Ve bin kere de söylüyorum. O kaktüs kalem.
Şimdi ben gene soruyorum. Ne sorsam acaba?
Zeynep sormuyor, düşünüyor.
Benim baba tarafımın köyü ne? Ana ne oldu lan?
Ne?
Benim baba tarafımın köyü ne?
Sesin gelmedi.
Benim baba tarafımın köyü ne?
E
Benim baba tarafımın köyü ne?
e yok şey. Nereden biliyorum ben o kadarını?
Bilirsin bilirsin.
Söylemiştim bir kere ya.
Ya yörük biz, yörüküz bir de yörük yörük. Yörükler ne yapar?
Ne bileyim.
Ne yörüyüz biz? Normal yürüyüz.
Ne bileyim. Biz manavız.
Aa, benim anne tarafım manav. Ben de manavım.
<laughs> Benim ana baba da manav.
Ben bana yörükmüş bir de cingen var. Onları vallahi hiç bilmiyorum. Neden ayırmışlar insanı bilmiyorum.
İnsanlar ortadan ikiye ayrılır. Bacaklarından cart diye. Telefonumu işgal etti salak ya.
Biri
Hayır benim totemim.
Bak hala boş yapıyor.
şey, biri üşenenler, biri üşenmeyenler.
Şu an bana bak bir.
Ben soruyorum. Benim doğum günüm ne zaman yani? Ay, yıl, gün ve saat olarak gününü ve saatini de soruyorum. Yılını, ayını.
Saatini nereden bileyim salak?
Daha geçen söyledim. Ha söyle bilebildiğin kadar.
2011. 2011 doğumlusun.
Kaç? Evet. Evet.
Aralık ayında doğdun.
Kaçında?
5'inde.
Ne?
31'inde.
Ne?
31'inde doğdun.
Son bir hakkın kaldı. Onda 31'den şey çıkart. Kaç çıkartacağım? Matematiğim durdu. 16 çıkart. 16 çıkınca kaç? Evet öyle.
<laughs>
Ama 16 çıkart diyorum. 11 çıkart. 11.
20. <laughs> Bekle bekle.
Çıkarsan çocuğum. Ya ayının 20'sinde 20'sinde.
31 ile 11'i çıkar.
Gün salı saat 11.30'da falan doğdum. 11.30'da falan.
20.
Günde salı. Ben söyledim galiba.
<laughs> Ben senin doğum tarihin.
Hadi devam edelim. Sen de sıra.
Ne sorsam acaba? Benim ablamın burcu ne?
Ya Zeynep şöyle sorular sorma. Kendinle ilgili sorular sor.
Hayır ya, çok kolay bu. Suyu dolduruyorsun, dökülmesin diye neye koyuyorsun?
Ben nereden bileyim? İkizler mi?
Hayır.
Ne bileyim ben sana ablam burcunu kendinle ilgili şeyler sor.
K ile başlıyor, A'la bitiyor salak. K ile başlıyor, A'la bitiyor.
Kova, aman da kova.
Doğru. Genelde abla ana gitti lan.
Hadi. Şimdi ben soruyorum.
Tamam.
Ve benim kapatmam gerekiyor. O yüzden son sorum olacak.
Tamam. Among Us oynayan beraber.
Ben
Arkadaşlar bu kız kapatınca ben de kapatacağım.
olmaz. Ben Among Us'u yükleyemedim ve uyuyacağım. O yüzden. Ve çantamı hazırlayacağım da. Soruyorum. Benim en sevdiğim şarkı ne? Benim.
Senin en sevdiğin şarkı. Senin en sevdiğin şarkıyı nereden bileyim salak ben?
Abi single.
Lülelerime bak.
Tıngıllı bacaktı.
Lülelerime bak.
Zeyno, ben kapatıyorum.
Hadi bay. Arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. İyi geceler. İyi günler.